Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Selen'in yaşıyor olmasına çok sevindim diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Teşkilat dizisinde müthiş bir bölüm izledik. Selen ortaya çıktı. Artık Altay'a kimse engel olamayacak. Korkut ise Selen konusunda atağa kalkacak. Korkut artık dizimizde en önlere çıkacak. Onun sahneleri dizimizde ayrı bir konu olarak işlenecek. Artık Korkut sahneleri dizimizin en heyecanlı sahneleri olacak. Korkut ise kısa sürede Selen'e aşık olacak. Bu durum kısa süre içerisinde ortaya çıkacak. Neslihan ise artık her geçen bölüm Altay'a bağlanacak. Hatta onu kaybetme korkusu yaşayacak. Ayrıca sürpriz bir olay yaşanacak. Altay'ın ilerleyen bölümlerde bir hastalığı çıkacak. Altay bu hastalığı herkesten gizleyecek. Özellikle de Neslihan'dan. Fakat Neslihan şans eseri bunu öğrenecek ve işte o zaman ortalık karışacak. Dizimizde kısa sürede hastane sahneleri karşımızda olacak. Ayrıca Neslihan'ın babası da dizimize girecek. Hatta Neslihan ve Altay tuzağa düşmüşken ortaya çıkacak. Yani büyük bir şok yaşayacağız diyebiliriz. Teşkilat analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.